Beşinci soruda Sema bir kitabın birinci gün 1/4'ünü, ikinci gün ise kalanının 3/5'inin yarısını okumuş olduğunu söylemektedir. Buna göre soruda ikinci gün sonunda Sema'nın bu kitabın ne kadarlık kısmını okumadığı aşağıdaki adımlardan hangisinde bulunabilir olduğu sorulmuştur. Kitabımızın bütününe arkadaşlar 1 dersek, Sema birinci gün 1/4'ünü okumuştur. İkinci gün olayına bakarsak arkadaşlar, kalanının dediği için öncelikle kalan 3/4'tür. Çünkü 1'den 1/4'ünü okuduysa çıkarttığım zaman 3/4'ü kalacaktır. 3/5'inin yarısını okumuştur. Birinci gün sonunda 1/4'ü, ikinci gün sonunda ise bu işlemlerin sonucunu kadar kitap okumuştur. Eğer ki biz bir ve ikinci gün okuduğunu toplarsak Sema'nın birinci ve ikinci gün toplam kaç sayfa kitap okuduğunu bulabiliriz. Ve bunu tüm kitaptan çıkartırsak Sema'nın kalan sayfalarının sonucunu bulabiliriz. Bu durumda arkadaşlar cevabımız C şıkkıdır.